Arkadaşlar herkese kutlu günler, bol kazançlar, esenlikler. Bir takipçimin yazmış olduğu istek üzerine Trump U S D T'ye bakıyoruz. Şu an Trump'ın fiyatlamasını şöyle haftalıkta bir açalım. Geniş çerçeveden bir görelim bakalım neler yapmış Trump. Trump arkadaşlar e, tepe zirve noktayı gördükten sonra aşağıya doğru çöküşle beraber şu bölgeleri yedi altmışlar seviyelerini kendisine dip edinmiş. Şöyle tekrar açalım ve gösterelim. yedi seksen altı seviyesi. Daha sonra yukarıya bir tepki almış, haftalıkta M on üçün direnciyle karşılaşıp tekrar geri bir salınımla beraber bu sefer sekiz elli beş seviyelerine gelmiş. Yani gördüğü dibin daha da üst noktalarında dip yükselmiş. Ve bununla beraber haftalıkta bizim gördüğümüz, tabii ki M A C D tarafında daha herhangi bir haftalıkta oluşum yok ama satış devam ediyor. Ee, E M A'lar tarafında ise yine bir arkadaşlar burada gördüğümüz bir alış sinyali daha oluşmamış haftalık grafikte. Alışın oluşması için de on bir kırkın üzerini görmek, M on üçün üzerinde, yani şu eflatun çizginin üzerinde fiyatlamak ve kapanışlar yapmak bizler için önemli. Trump yatırımcısı için önemli tabii ki. Şimdi günlükte gördüğümüz ne var? Günlükte arkadaşlar biz şuraya bir tane zaten yüks-, e, düşüş trend çizgisi, biz bunu dört saatlikte çizmişiz. O şu an burada kalsın. Tekrar döner buna bakarız. Veya bunu silelim. Şurada oluşan, günlükte oluşan yükselen trendi bir çizgiyle daha da sabitleyelim ve görünür kılalım. Şöyle bir yükselen trend çizgisi buraya çizebiliriz. Evet. Şu an için her şey yolunda gibi görünüyor. Bize günlükte ne zaman arkadaşlar vermiş alış sinyalini? dokuz nokta sıfır altı seviyesiyle bu mumla beraber bize alış sinyalini oluşturmuş. Stop noktasını sekiz kırk ikilere koydurmuş. E M A ellinin üzerinde bakın E M A elliyi test etmiş. Bir süre geçememiş. Kaç gün? iki, dört, altı gün, yedi gün geçememiş. yedinci günün sonunda E M A ellinin üzerinde kapanışını yaparak, ki şu bölge zaten önemli bir bölgeymiş bizim için, on nokta sıfır beş. E M A ellinin üzerinde kapanışını şu noktada yaparak, pardon özür dilerim, bu dokuz doksan bir seviyesi bizler için önemli bir seviye şurası. Ve bunun üzerinde kapanışını yapmış dokuz doksan dokuz ile ve ondan sonra yoluna devam edip bu sefer de E M A yüz destek direnç noktasına gelmiş ve bunun üzerinde hala kapanış yapmamış. Günlükte geri çekilmeler eğer on yetmiş dördün altında kapanışlar olursa o zaman arkadaşlar şu fiyatlar on on yediler tekrar gündeme gelebilir. O zaman tekrar E M A beşi zaten test ediyoruz. E M A dokuz, E M A on üçü test etme ihtimalimiz olur. Hatta daha da aşağıya sarkarsa ve şunun da işte on nokta sıfır beş seviyesi E M A elli. Bunun altında kapanışlar yapmasını kesinlikle bizler istemiyoruz. Eğer olur da böyle kapanışlar yaparsa bu sefer daha da geriye süzülmeler görülebilir. Fiyatın takipçisi olmakta tabii ki fayda var. Bu arada anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Küçük bir hatırlatma yapalım.
Bizim önümüzdeki ilk hedefimiz on bir on sekizin üzerinde kapanışlar yapıp on bir yirmi iki hatta işte on bir yirmi beş gibi veya bunların da üzerinde kapanışlar yaparak yoluna devam etmesi olur. Daha geriye doğru geldiğimizde zaten bakın hangi seviyeyi görüyoruz? on doksan sekiz. on doksan sekizin üzerinde kapanışlar ama burada bizim artık şu hedefi kovalamamız gerekiyor. on bir yirmi ikileri kovalamamız gerekiyor arkadaşlar. Bu fiyat bizler için önemli. Burada bir işte on doksan yediler gibi kapanışlar, on bir on bir yirmiler gibi kapanışlarla ondan sonra hedefimiz on bir kırklar ve onun da üzerinde göreceğimiz seviyeler on bir doksan yediler. Tabii ki onun da üzerinde kapanışlarla şu bölgeye doğru hareketimize devam ederiz. Ve umarım Trump yatırımcısının da yüzü gülmeye başlar. Günlük olarak söyleyebileceklerim bu kadar. dört saatlikte bir de bir inceleyelim. Şimdi dört saatlikte de şu tepe noktasını gördükten sonra aşağıya düşüşü yapıp M O dokuz, M O beş ve M O on üç şu bölgede iyice bir sıkışmış ama dipler hafiften yükselmiş gibi. Şimdi arkadaşlar bunun yukarıya doğru hareketinde görmem gereken ilk önemli nokta on bir on altı. Ondan sonra on bir yirmi bir üzerinde kapanışla beraber beni on bir elli yediler ve onun üzerine doğru göndermeye çok meraklı olur. Tabii ki bekleyelim ve görelim. Aşağı yönlü ise on elli sekizin altında kapanışları görmeyelim. Tabii ki onun ilk önce noktası on yetmiş sekiz. Altında kapanışla on elli sekizler gündeme gelir. Sonra da M A elli destek direnç noktasına gelir ve bu noktada takılmaya devam eder. Bunun altında kapanışlar on sıfır ikilere doğru bizleri sürükleyebilir. Trump için de söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Küçük bir hatırlatma yapalım. Her gün hafta içi yirmi iki yirmi dört arası yine teknik analiz veriyorum canlı olarak. Herkesi beklerim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın. Bol kazançlarınız olsun.